Herkese merhabalar. Ulaş Can'la bizim stüdyoya hepiniz hoş geldiniz. Ulaş Bey, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
ABD geçtiğimiz günlerde 33 sayfalık bir ulusal güvenlik strateji belgesi yayınladı. Şimdi belgeyi birlikte inceleyeceğiz. Birçok konu başlığı var. Önce şuradan başlayalım. Sizin gözünüze çarpan kısım neresi? Dilerseniz böylece başlayalım.
Şimdi Aslı, senin de bahsettiğin gibi aslında uzun bir stratejik belge. Ama bence en öne çıkan, belgede en öne çıkan yan Amerika Birleşik Devletleri'nin de içinde olduğu küresel finans oligarşisinin artık dünyayı bu şekilde yönetemeyeceği ve biçim değiştireceği. Bununla neyi kastediyoruz? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşmuş, ardından Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla yeniden şekillenmiş küresel ekonominin, uluslararası hukukun, kurallara dayalı uluslararası sistemin artık küresel finans oligarşisi tarafından daha fazla sürdürülemeyeceği, çünkü bunun artık onlar için bir karlılığı olmadığını, bu biçimin daha doğrusu karlılığı olmadığını bu belge gözler önüne sermiş oldu. Bunu nasıl yaptı? Aslında belgenin metnine tabii daha ayrıntılı da izleyicilerimiz de bakar. Hani başlık başlık gitmek yerine genel olarak şunu söyleyebiliriz. Artık Amerika Birleşik Devletleri şunu söylüyor. Demokrasidir, neoliberalliktir, küreselliktir. Bunlar artık bizim için ayak bağı. Biz artık dünyayı daha rahat biçimde yönetebilmek için farklı bir konum alacağız. Burada dikkat çeken yerlerden biri bence, ya benim gözlemim, muhafazakarlık ve milliyetçilik. Bu tabii dünyaya muhafazakarlık ve milliyetçilik olarak yansımayacak. Biz bunu emperyalizmin belki de son aşaması olarak faşizm olarak göreceğiz. Bu faşizmi nerede göreceğiz? Amerika Birleşik Devletleri'nin işte sıkça konuşulan Monroe doktriniyle Latin Amerika'da göreceğiz. Bu faşizmi nerede göreceğiz? Amerika Birleşik Devletleri'nin ısrarla altını çizdiği Avrupa ile ilgili bölümlerde, orada sen de dikkat ettiysen özgürlükleri sınırlamayın diyor. Yani kimin özgürlüğünden bahsediyor? Burada daha çok aslında neoliberal sistemin bir şekilde baskıladığı ve kendi yönetimine ortak etmediği Avrupa'daki sağcı, faşist, milliyetçi, özellikle Almanya üzerinde söyleyebiliriz. Diğer ülkelerde de benzer partiler hızla yükseliyor. Bunlar da Trump'ın ya da J.D. Trump sonrası çokça konuşuluyor. J.D. Vance ismi. Bu stratejik belgede de onun imzası olduğu söyleniyor. Bu yönetimin Avrupa'daki ortak arayışının da aslında bir nüvesini veriyor bize. Kendileri gibi Bunu söylemekte artık sakınca yok. Faşist yönetimler olsun istiyorlar. Burada da metinde de sıklıkla atıfta bulunulan metnin teolojik bir yanı da var. Yani şimdi 2025 yılında dünyanın en büyük gücü metne başlarken bir kere değil mi bir Amerika Birleşik Devletleri halklarına Tanrı'nın verdiği haklardan bahsediyor değil mi?
Evet. Hı hı.
Yani 1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin gerisinde bir metin bu yanıyla bakarsak.
Evet.
Yani bir de çünkü niye? Çünkü buna ihtiyacı var. Yani faşizm için milliyetçiliğin yanına bir kere din sosunun da koyulmasına ihtiyaç var. O yüzden bu metnin böyle bir altyapısı da var. Tekrar etmek gerekirse metindeki en önemli göze çıkan, öne çıkan özür dilerim, faktör Amerika Birleşik Devletleri'nin klasik, demokratik, neoliberal, küresel sistemden uzaklaşacağını, artık dünyayı faşist bir yönetimle yönetmeye çalışacaklarını öne çıkarıyor.
Hı hı. Peki NATO başlığına gelelim dilerseniz. Şöyle bir açıklama var belgede. En geç birkaç yıl, 10 yıl içinde bazı NATO üyelerinin çoğunluğunun Avrupalı olmaması oldukça olası değerlendirilmesi yapılıyor ve NATO'nun sürekli genişleyen bir ittifak olduğu algısına son verilmesi gerektiği vurgulanıyor. Şimdi aslında baktığımız zaman NATO'nun çoğunluğu Avrupalı ülkelerden oluşan bir...
Evet, hemen hemen hepsi Kanada dışında değil mi?
Evet, hatta yarısından fazlasını söyleyebiliriz. Peki böyle bir ihtimal gerçekten olabilir mi? Olası mı?
Şöyle olabilir, yani belki metne şu noktadan da bakmak gerekir. Şimdi bu metnin asıl hedefi Çin. Bir kere onu söylemek gerekiyor. Yani metnin tüm satır aralarında Çin ismi bir yerde zaten özellikle anılmakla beraber ama diğer tüm alanlarda da Çin'i hedeflediği, Çin'e karşı bir mücadelenin stratejisi olduğu belli.
Hı hı.
Şimdi belki Amerika Birleşik Devletleri'nin strateji belgesi bize şunu söylüyor. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Rusya da artık NATO için bir tehdit değil. Bunu bir kere açıkça söylüyorlar. Her ne kadar Avrupalılar böyle düşünse de biz Rusya ile stratejik ortaklığımızı geliştirmek zorundayız.
Hı hı.
Çünkü az önce de söyledim. Metnin hedefi Çin. Ancak şunu söylüyor. Neden Avrupalı ülkelerden oluşmayacak NATO diyor. Çünkü bu güvenlik şemsiyesi ya da bu NATO şemsiyesi ABD'nin bugünkü ihtiyaçlarını karşılamıyor. Avrupa'ya şunu söylüyor. Yani ben sizin refahınız için, sizin güvenliğiniz için zaten yeterince para harcadım. Artık bu parayı harcamak istemiyorum. Ayrıca Trump iktidara getiren önemli silah firmaları, savunma sistemleri diyelim, savunma sistemleri firmaları satış yapmak istiyor.
Nasıl yapacak? Bunun zaten sözünü aldı. Yani bunların gayri safi yurt içi hasılalarının %2'den 5'e çıkarılmasını istiyor savunma sanayide. Doğru mu?
Hı hı.
Bunun zaten sözünü almış oldu. Öncelikle Avrupa'ya diyor ki bir, eskisi gibi bir NATO olmayacak. Senin altını çizdiğin nokta.
Evet.
Benim çıkarlarım için, benim dünya üzerindeki çıkarlarım için bu böyle bir güvenlik ağına ihtiyaç var ama bu NATO değil ve bu ağ genişleyebilir. Kimlerle genişleyebilir? Orta Doğu'daki diğer ülkelerle veya Latin Amerika'daki diğer ülkelerle genişleyebilir. Yani ABD'nin çıkarları ya da ne diyelim küresel finans oligarşisinin çıkarları eğer Hürmüz Boğazı'nı kontrol altına almak istiyorsa oradaki ülkeleri NATO'ya sokacak. Kızıldeniz'de güvenlik istiyorsa oradaki ülkeleri NATO'ya sokacak. Ha, bunun ismi NATO olmaz, ATO olur, yani başka bir şey olur.
Hı hı.
Ama bugünkü NATO artık misyonunu bitirdi. O yüzden de diyor ki yani Avrupa ülkelerinden daha fazla sayıda başka ülkeler olabilir. Hani NATO'yu bu çerçevede değerlendirmek lazım strateji belgesinde.
Evet. Hı hı. Peki Rusya başlığına gelelim. Burası kritik çünkü. Şimdi Avrupa ile Rusya'nın ilişkileri büyük ölçüde zayıflamış durumda deniyor ve birçok Avrupalı Rusya'yı varoluşsal bir tehdit olarak görüyor. Şimdi ABD'nin de artık bu ilişkileri yeniden tesis etmek ve Rusya ile Avrupa ülkeleri arasındaki çatışma riskini azaltmasından bahsediyor.
Bu çok gerçekçi değil.
Bu Hı hı.
Şöyle gerçekçi değil. Bir kere ABD tabii ki Rusya'yı yanına çekmek istiyor. Çünkü Rusya'yı kaybetti.
Hı hı.
Özellikle Avrupa ile olan Ukrayna meselesinden sonra Rusya'yı kaybetti. Ancak bu gerçekçi değil. Yani şöyle bir Rusya öcüsü, bir Rusya hayaleti korkusunu Avrupa'ya empoze eden zaten Amerikalılar. Tabii ki bu Avrupa'da bunun altyapısı var. Ancak her aklı başında Avrupalı yani Rusya'nın Berlin'i, Paris'i işgal edeceği yalanına inanmıyor. Ama bu öcü, bu hayalet gösterilmek istiyor. Neden? Çünkü bu savunma sanayileri, yani küresel finans oligarşisinin en önemli yapılarından biri olan, yapı taşlarından biri olan savunma sanayi şirketleri silah satmak zorunda. Bunun için yeni savaşlara veya yeni savaş tehlikelerine ihtiyaç var. Burada Rusya bugüne kadar Avrupa'ya bu şekilde gösterildi. Ancak ABD'nin bundan sonraki stratejisinde Rusya'ya daha fazla ihtiyacı var. Ve bir şekilde Avrupa ile Rusya arasında da bir sulh olsun ve bu sulhu da kendisi organize etsin ki buradaki zenginliklerden kastım Ukrayna'nın yeniden yapılanması ve oranın yeraltı, yerüstü zenginliklerine de kendisi konabilsin diye buradaki barışı da kendi mimarı olmak istiyor barışında.
Hı hı. Hı hı. Peki. Orta Doğu ve Suriye kısmına gelelim. Belgede şu söyleniyor.
Hı.
Şimdi Orta Doğu'nun artık Amerikan dış politikasında domine ettiği günler geride kaldı, sona erdi diyor. İran'ın Haziran 2025'te düzenlenen operasyonlarla, İran'a düzenlenen operasyonlarla büyük ölçüde nükleer programı zayıflatıldı diyor. İsrail-Filistin çatışması hala çetrefilli durumda. Fakat Trump'ın müzakere ettiği ateşkesle beraber biraz daha hafiflemiş durumda deniyor. Fakat ateşkese rağmen hala İsrail'in saldırıları devam ediyor. Bunu ayrı bir köşeye koyuyoruz.
Hı hı.
Suriye'de de hala potansiyel bir sorun olmaya devam eden bir durum var.
Bu kısımlar hikaye Aslı. Bu kısımlar hikaye.
Hı hı.
Yani şöyle hikaye. Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri uzun zamandır İsrail ile beraber Büyük Orta Doğu Projesi diyebilirsin, Büyük İsrail Projesi de diyebilirsin. Önemli bir çalışmanın içindeler zaten. Ancak şimdi hatta bu çalışmanın sonuna da geldik, sonuna da yaklaştık diyebiliriz ama bu gerçekten bu şekilde sonuçlanacak mı? Emin değiliz. Yani Büyük İsrail kurulabilir mi? Büyük Orta Doğu Projesi hayata geçirilebilir mi?
Hı hı.
Çünkü halklara rağmen emperyalistlerin planları her zaman tutmaz. Yani son sözü halklar söyleyecek. Orta Doğu'daki halklar söyleyecek. Şimdi orada altını çizmemiz gereken nokta şu. Birincisi önceliği, temel hedefi İsrail'in güvenliği.
Hı hı.
İkincisi de burada bir refah toplumu yaratmak. Yani bunun altını çiziyor. Özel ekonomik bölgesi, Trump özel ekonomik bölgesi böyle ifadeler kullanıyor. Hatta şöyle söyleyelim, yani Zengezur koridorunun da Azerbaycan-Ermenistan arasında da bir barış sağladığını ve buradaki koridorun da adını Trump koridoru yapmak istiyor hatırlarsan.
Hı hı.
Şimdi Trump Orta Doğu'da Akdeniz'de bir özel ekonomik bölge kurmak istiyor. Ve bu özel ekonomik bölgenin başına da İsrail'i geçirmek istiyor. Aslında temel hedefi bu. Ve etrafında, İsrail'in etrafında ki İsrail'in büyüyebileceği bir alan da yaratmak. Yani de facto durumlardan hem Suriye'nin güneyinde hem Lübnan'ın güneyindeki alanları daha fazla doldurmasını da sağlayarak hem büyütülmüş bir İsrail hem de çevresindeki komşuları zayıflatılmış bir İsrail. Ve buna uygun bir Orta Doğu yaratmak istiyor. Bunun yasal altyapısını da ya da ne diyelim meşruiyetini de Abraham Anlaşmalarıyla yapmak istiyor. Zaten bu strateji belgesinde de Abraham Anlaşmalarının sadece Arap ülkeleriyle değil belki de Türkiye ile de diğer Müslüman ülkelerle de yapılmasının altını çiziliyor.
Evet. Evet.
Tom Barrack da sıklıkla bunu ifade ediyor. Hazar'dan Akdeniz'e kadar bir refah toplumu yaratmak ya da ne diyelim onun tarifinden ziyade bizim tarifimiz önemli.
Hı hı.
Bu bölgeyi Amerika Birleşik Devletleri'nin özel olarak tesis ettiği, kasanın başına İsrail'i oturttuğu ve Amerikan hedeflerinin, Amerikan egemenliğinin burada İsrail tarafından devamlılığını sağlayacak bir bölge haline getirmek istiyor. Ve diyor ki ben daha fazla burada oyalanmak istemiyorum. Bu işi zaten benim kuracağım İsrail yapar. Ben de zaten her zaman onun güvenliğini sağlarım ama şu anda ona ne derler? Biz esnaf tabiri kullanalım. Hazır işleyen bir dükkan bırakıp bu şekilde çekilecek Orta Doğu'dan Amerika Birleşik Devletleri.
Peki şöyle devam edelim. Bu strateji belgesini okuyanlar ABD'nin Monroe doktrinine döndüğünü düşünüyorlar. Bu konudaki düşünceniz nedir Ulaş Bey?
Aslı Monroe Doktrini 19. yüzyılın başında uygulamaya konmuş. Avrupacı sömürgecilere karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı Yarımküre'yi kendi egemenliği altında tutacağını ve Avrupa'nın işlerine karışmayacağını aslında altını çizen bir doktrin. Bugün geldiğimiz noktada ABD emperyalizmi Monroe'ya geri dönemez. Çünkü ABD emperyalizminin sadece Batı Yarımküre'de değil her yerde çıkarı var. Zaten bu tez de bunu anlatıyor. Başta Çin'i engellemek, zayıflatmak, satır aralarında bunu her yerde görüyoruz. Pasifik ve yani değinmediğimiz birçok konu var. Hindistan Pasifik'teki yapacakları, orayla ilgili tespitleri diyelim daha doğrusu. Ama Monroe'ya geri dönecek olursak, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da asıl hedefi enerji kaynaklarıydı.
Hı hı.
Buradaki enerji kaynaklarını artık enerji kaynaklarını, koridorları ve ticaret yollarını artık elinde tutabiliyor. Kısmen kaybetse de önemli olarak kontrol altında tutabiliyor. Ve yeni geliştireceği, az önce bahsettiğimiz özel ekonomik bölgeyle de burada yeni bir ticaret koridoru kurmayı hedefliyor. Bunu Netanyahu'nun BM'deki haritasından hatırlayın.
Hı hı. Hı hı.
Daha önceki programda da söylemiştik. Şimdi Latin Amerika ama önemli. Neden önemli? Ben de sıklıkla gidiyorum Venezuela'ya, belki laptopun arkasında da göreceksiniz logosunu. Venezuela kilit bir ülke. Birincisi Latin Amerika'nın giriş kapısı, anahtarı, kilidi diyebiliriz.
Hı hı.
O yüzden Kolombiya Başkanı'nın açıklamaları önemli. Hani Venezuela'nın düşmesi demek, Venezuela'ya yapılacak bir müdahale tüm Latin Amerika'yı etkileyecektir. Bunun Latin Amerika'daki diğer devletler de farkında. Burada altını çizmemiz gereken aslında önemli mesele Venezuela ile ilgili Venezuela'nın petrolü. Neden petrolü? Amerika Birleşik Devletleri dünyada en fazla petrol üreten ülkelerin başında geliyor. Belki birincisi. Tam hatırlamıyorum. Ancak Şöyle bir handikapı var ABD petrolünün. ABD petrolü hafif petrol diye geçiyor. Ancak ABD rafineleri ise daha çok ağır petrol işleme üzerine kurulu. Yani şöyle bir rafineride, yani çok detayın teknik detayına girmeyelim ama rafineride sadece hafif petrol üretemezsiniz. Yani bu sadece benzin üretmeniz anlamına gelir. Ama mazottur, fuel oil'dir, jet yakıtıdır, diğer petrokimya ürünleri için ağır petrole ihtiyacınız var. Bunu da bana Venezuela'ya gittiğimdeki en son Uluslararası Antifaşist Kongre'deki bir konuşmadan hatırlıyorum. O yüzden ABD petrolünün Venezuela petrolüne mutlaka ihtiyacı var. Bir, dünyanın en büyük rezervi, ikincisi ağır petrol. Bu yüzden Monroe Doktrini diye bugün belki hani anlatılan mesele, hayır, Amerika Birleşik Devletleri'nin artık Orta Doğu'daki petrolden ziyade Latin Amerika'nın petrolüne ve zenginliklerine ihtiyacı var. Bunu peki bildiğimiz klasik yöntemlerle yapabilir mi? İşte Venezuela'da yapamıyor. İşte Chavez'e en son denemiş olduğu bir darbe girişimi ele geçiremedi Venezuela'yı. Bugün hala çeşitli yöntemlerle Venezuela'da kargaşa, kaos yaratmak istiyor. Ancak Venezuela direniyor. Venezuela petrolüne, Venezuela'nın kritik minerallerine, Venezuela'nın altına ihtiyacı var. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump'ın bu strateji belgesinde belki de en fazla altını çizdiği şey Amerika Birleşik Devletleri'nde tekrar üretime geçmek. Neyle yapacaksınız bu üretimi? Yani kendi petrolünüz bunun için yeterli değil. En yakında, yani aşağı yukarı 2000 kilometrede hemen ABD kıyılarına, ki Texas bunlardan biri, diğer ki yine belgede de söylüyor. Bizim kıyılarımıza yakın yerlerdeki petrol üretim sahalarını tekrar hayata geçireceğiz. Peki bunu nasıl yapacak? Venezuela petrolüyle. O yüzden hani Batı yarımküre vurgusu bu strateji belgesinde önemli. Batı yarımküreden anlayacağımız şu: ABD bugün yarın belki önümüzdeki günlerde Venezuela'da faşist bir darbe girişimi yapabilir. Çok mümkün gözükmese bile. Ama en kötü ihtimal belli ki oraya bir askeri müdahalede bulunarak hükümeti değiştirmek isteyecek. Bu strateji belgesinde de tekrar bunu görebiliyoruz. Ancak tabii her zaman söylediğimiz gibi bunlar emperyalistlerin ya da küresel finans oligarşisinin diyelim planları. Bugün ABD üzerindeki, yani şöyle de söylemek lazım belki, en son şöyle toparlayalım. Yani burada ülkelerden ziyade sermayeye bakmamız lazım.
Burada da artık şöyle bir sermaye yok. Yani İngiliz sermayesi, Amerikan sermayesi, Alman sermayesi tabii ki var. Ama asıl sermaye artık ulus devletlerin de üstünde. Amerika Birleşik Devletleri'nde de, İngiltere'de de, diğer ülkelerde de artık sermaye eski biçimiyle götüremeyeceğini gördü ve artık yeni bir strateji belgesine ihtiyacı vardı. Yeni bir stratejiye ihtiyacı vardı. Bu belge bize bugün bunu gösteriyor. Emperyalistlerin bundan sonraki biçimleri daha sertleşecek.
Hı hı.
Dünya daha iyi bir yer olmayacak ne yazık ki ama şunu söylemek gerekiyor. Onların planları her zaman tutmuyor. Onların söyleyecekleri, yazacakları varsa halkların da söyleyecekleri, son sözleri var diyelim. Biz de son sözümüzü böyle söylemiş olalım.
Peki, teşekkür ediyoruz Ulaş Bey sizlere değerli katkılarınız için. Sağ olun.